Merhaba arkadaşlar, bugün buradayız Karamandere'de. Şimdi gezeceğiz. Anne buraya gelebilir misin? Buraya geldi. Tamam. Kurbağa yakalayacağız burada. Yok yok. Böyle böyle. Böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Nerede ya? Ya bunlar nerede? Bilemiyorum.
Hadi yakala.
Nerede var? Nerede var?
Bak burada küçük balıklar var. Bak yavru balıklar var. Bak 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 bak.
Bunlar yakalayamıyor.
Yakalayamıyor musun onları?
Yok, onlar hemen kaçıyor.
Kaçıyorlar mı?
Kurbağa hemen kaç.
Tamam, kurbağa yakala o zaman.
Kurbağa nerede? Arkadaşım gitti ya.
Bak bak bak, Eray zıplıyor, bak zıplıyor.
Üç.
Nerede? Şurada bir yerdeydi.
Yani.
Gel, bu taraflarda vardır belki.
Ah, görmüştüm.
Buldun mu? Ha bak zıpladı. Gördün mü? Ama gitti.
Buraya gidebilir miyim? Burada yılan var mı?
Çıkabilir. Sen gene de burada kal. Bak buralarda var Eray. Gel. Bak bak Eray burada burada burada. Bak gördün mü?
Dönüyor. Bu da bu da. Bu da. Allahu Ekber. Yılan çıktı. Ah, yılan çıktı işte.
Hayır ya.
Ben yine.
ERAYLA kurbağa yakalamaca. Aha gidiyor.
Gitme. Oraya ben de geliyorum.